Samet şu polis oyununda şu şeyi yapayım, hani elendim ya.
Yok yok takıl takıl abi.
Günümünü bitirme Gugu. Yok günü bitirme. Sikerim polis oyunu.
Eksi deyim. Samet eksi deyim oyun bitecek.
Amına kodum polis memuru bu kadar görev yapmıyor. Senin kadar yapmıyor. Bırak şu oyunu.
Eksi deyim ne olur. Sadece şu üç arabaya bakacağım. üç dört arabaya bakacağım. Zaten yakalandım ya.
Ya rahat mı uyuyamıyorsun Gugu? Yarın bak.
Ama ele...
Ne gece bunu mu düşünüyorsun amına koyayım?
elendim ya. Oyun bitti yani. Geri döndüm ya save'e. Şimdi son save alsın diye. Şuna bir bakayım. Bir tane lastiği inik. Dur şu kapatayım.
Sekiz buçuğa başlayacağım zaten. Kevo.
sekiz buçuğa başlıyoruz ya. Çağrı da geliyor sekiz buçuğa. iki Aralık, otuz Haziran, iki domuz, dört bin yüz doksan. Aa, doğru doğru bunu hatırladım. Bunda sadece ağırlık vardı. Direkt ağırlığı verip geçiyorum ben bunu. Araç
Ortağım yarın Big Mamas'ta mısın?
Mamas'tayım dayı. Ben oradan zaten niye ayrıldım hiç? Ben en son orada Fener maçı kazandım. Niye kalkıyorum baba oradan ya? Bir gittik amına koyayım Froş'un mekana. beş gol yedik. Hiç gol atamadık Fener maçlarında.
Biz bu arada en son Galatasaray'da orada kaybetmiştik. Ortam hatırla.
Peki Samet abi yarın Fener turu geçerse ne yapıyorsun?
Evet.
Totem yap bir tane.
Big Mamas'a ortak oluyorum amına koyayım.
Ebesin ama.
<laughs> O kadar olmaz ama maçları orada izlerim artık.
Yarın Fener turu geçerse kimle karşılaşma ihtimal?
Var bayağı ihtimal.
Onlara bakalım bak, o da güzel.
Gugu hadi çabuk üç araba dedim bak.
Tamam tamam bitiyor bitiyor.
Ama o maçlarda oynanıyor ki onu nasıl bilebiliriz?
Aynen. Ya ama ihtimal dahilinde olanlara
Tahmin işte diğer
Yani en tehlikeliler kim
bakabiliriz.
diğer maçlara tahmin yani.
gelebiliyor?
En tehlikeliler Manu, Juventus, Arsenal, Roma, Union Berlin sıkıntı.
Manu Arsenal.
Fener bu turu geçtikten sonra her takım sıkıntı Fener'e.
Bunlar zorlar bunlar. Feyenoord, Shakhtar'dan biri gelecek.
Ulan kolay yok ki şuraya bakınca buraya bakınca ben en kolay takım Fener'i görüyorum neredeyse amına koyayım.
Şey Bayer, Bayer Leverkusen bu tarafta mıydı ya?
Yok o buradan Arsenal, buradan Roma, buradan Union Berlin, buradan Leverkusen, United buradan, Juventus.
Lan yarın geçen haftaki maç bir sıfır olsaydı bak bugün geçerdi yani
Harbiden ya.
Sorma abi vallahi sorma ya.
turu.
İki çok oldu.
O iki yenmeseydi
Geçen haftaki maç bir sıfır olsa abi var ya suratımın yarısını sarı yarısını lacivert yapar yarın öyle gezerdim.
iyi bir skor yani hani deplasmanda bir tane yiyip.
Peki yarın yarın olsa Nurim yapar mısın? Elesek.
Geçersek turu yaparım, niye yapmayayım?
<laughs>
Ama o inancım yok yani öyle yüzümü boyayacak inancım yok yarın için.
Ben senin yerine de inanacağım yarın.
Amoli. Sefaköy çok uzak bir ortam be.
Ya dayı uzaksa altında araba var amına koyayım ya.
Ya öyle gelirdim normalde de.
Ben amına koyayım taksi atlayıp geliyorum karşıya ya.
Ya topla, toplanırsak gelirim ha harbiden.
Gelin altınızda araba var. E dedem burada zaten. Dedem gelir. Şey gelir. Bu Froş perveritleri var. Onlar gelir.
Maç kaçtaydı?
yirmi kırk beş.
E, Mami zaten burada.
Ben yarın gelebilirim ortağım.
Haso var Haso.
Proş bizi Mamas'tan koydular diyor.
Kim kim kovuyor ama. Kovmadılar da işte. Ya ayıp ettiler yani. Orada izlemeyiz belki ya. Ama mecbur orada izleyeceğim ya.
<laughs> Bir karar ver amına koyayım.
Ne yaptılar lan?
Okeyde masa ayarlamadılar da.
Masa yok muydu da ayarlayamadılar yoksa size mi
Snego dajna.
Yani yok şeydi.
vermediler?
Başkasını aldılar bizden önce falan.
Koskoca Samoli Samet'i.
Ayıp ettiler.
Ada, araçlično aruž samo temo.
Ama mecbur orada izlemem lazım benim.
Bagać karista odbrala ać.
Ben en son orada kazandım. Başka yere gidemem.
Drala meno!
Ha, ayıp ettiler, kaybettiler aynen. Okey oynamam orada ama maçı izlerim.
Orta onun karşısındaki yerle de sıkıntılıymışsın sen.
Laksa mı?
Ha?
He oraya da bir kıl oldum ya.
Ne oldu lan? Laksa ne oldu Samet?
Orada da okey oynarken amına geldi çalışan şeyimizi yedi hep bizim.
Nasıl ya? Çalışan gelip nasıl yiyor oğlum?
Nasıl gidiyor abi oyun dedi. Oturdu yedi amına kodumun yarım saat.
Ne yedi lan?
Kuru yemişi yemiş masaya oturup.
Kuru yemişimizi.
<laughs> Şaka gibi amına koyayım, olaya bak.
E ben de şimdi yiyene de siktir git denmez.
Peki seni tanıyor mu yayınlardan? O, o samimiyet de yemiştir belki de.
Ya bir, bir yıl düzenli oraya gidiyordum. Tanıyorlar da yani ne amına koyayım gelip niye yiyorsun yaram? Ben orada oyun kaybediyorum.
Atayu siemrega.
E deseydin bize bir kuru yemiş getir ya, hepsini bitirdin amına koyayım deseydin.
Ödet mi bir de kaybet?
<laughs> Ya harbiden.
So, ayıkamadık o adamın biz çalışan mı ulan yan masadan mı kalktı geldi ayıkamadık. Sormadık ki hiçbirimiz bile.
Şef Umut on kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Şef Umut, sağ ol. Samet o şey neresiydi ya?
Vaćvasidu.
Bizi kovdular. İlla meyve yiyeceksin dediler.
Arosko varishu.
Biz de kalktık.
He he o, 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 o da oldu doğru bak o oldu o.
Orada, orada mı?
Asıl ondan gitmedik biz.
Doğru.
Siz de bütün mekanlar <laughs> amına koyayım kovmuş. Siz niye gidiyorsunuz hala oralara ya?
Luksa luksa ya. Ya oturuyoruz amına koyayım dayı. yüz bir oynuyor. yüz birin yanında çerez şey şart ya.
Aha.
Adam bize meyve meyve getiriyor. Ya diyorum kardeşim siktir git meyve getirme ya. Ben diyorum çerez yiyeceğim. Bana çerez ver madem mecbursa diyor.
<laughs> Olmaz diyor.
Yok diyor meyve yiyeceğiniz. Ya sana mı soracağım yaram? Ne yersem yerim ya.
Meyve verebiliyoruz.
Benim anlamadığım bak, Samet ortağımı tanıdığımdan beri buralarda takılıyor. Nasıl hala sana bunları yapabiliyorlar ortağım? O da işletmenin büyük ayıbıdır yani.
Al işte gidip şimdi kalp mi kıracaksın dayı? Adamı tutup işten mi attıralım amına?
Birin yanında bir şey niye şart onu anlamam. Çay kahve falan içmiyorsunuz mu zaten?
Ya okey masasına şart da hani her yer alıyor onu artık.
Niye şart? Bütün gün oturup amına koyayım.
Aynen, iki çay içip kalkmasınlar diye.
Kalkmadan köpek gibi yani burada okey oynamasınlar diye. Şart.
Gökhan Özkan yirmi beş kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Gökhan Özkan yüz seksen altı.
Ay orospu çocuğu.
Ama ortağıma yapılanlar da ayıptır ya hakikaten.
Daha ne alıyor? Çamaşır patates, çamaşır patates.
Ayıp, ben ona tilt olmuştum Lax'la bak aynen. Ya meyve niye getiriyorum baba? Yemi, bir de bana inada bindirdi. Yemem lan ben onu. Yok abi diyor, sadece meyve verebiliyoruz.
Saçmaymış harbiden.
E sike sike yediniz mi?
Yok kalktık. Protesto ettik.
Ortağım sana yeni mekan lazım gibi geliyor bana ya.
Mekan çok dayım ya. Sefaköy'e.
Sizin bu ciğercide izlediğiniz maç ne olmuştu?
Baksam.
Onu da kaybetmiştik değil mi?
Evet, onda ben
Onu
Berabereydi.
yoktum.
Berabere miydi?
berabereydi o. Öyle bir şey yapabilirdik aslında yarına ya. Ayarlardım ciğerciyi.
Çıkar mı bir anda?
Çıkabilir. Gelirseniz.
Ortağım.
Ben ben Mamas'tayım.
Yarınki yayını yakarım.
<laughs> Hastayım.
Ben yarın maç kazanmamız lazım dayı.
Ya kazanırız ortağım.
Yok, Mamas'tan hiçbir yere ayrılmam.
<laughs> Amına koydum, totem yapacağın şimdi mi tuttu? Ben sana geçen hafta, geçen hafta dedim. Kaybettiğin yerde niye izliyorsun diyor.
Ya bir kere olur şans dersin ama ikinciye de yenilirsek artık o benim totemime giriyor daha da.
Bakıyorsun Şef Umut. Aha. Oha lan. Harbiden yüzde yirmi iki oran tutturmuş lan Samet.
Ne oynamış?
Can, canlıdan girmiş herhalde.
Bakayım.
Takımlara bak. Tam şike maçları amına koyayım.
Brezilya'ya domal. Bu nasıl yüz yirmi iki oran lan?
Maç sonucu bir bir.
Tam
H
Canlıdan girmiş.
Facebook grubundan iki yüz elli liraya satın alınmış bir kupona benziyor yani.
G yok, canlıdan oynamış da. Dakika kaçlarda oynamış bunu? Kupon saati ne bu?
Dakika kaçta oynadın lan?
Editlemiş bunu ya. Bu yalan söylüyor.
Yok lan, sabahtan beri yazıyor chatte ya.
Tam saat, kupon saati yazıyor mu bir yerde? Nerede yazıyor?
beş sıfır üç. Yukarıda beş sıfır üç.
Tamam, editlemiş.
Edit edit. Son on dakika diyor Samet. Son on dakika diyor.
Helal olsun lan. on lira bin iki yüz yirmi lira. Aynen aynen abonelik attı bir de Samet. Edit değil ya, adam o kadar abone attı.
Güzel. Ya son on dakikada güzel şans derim yani en fazla.
Helal olsun vallahi. Seni V I P grubumuza alalım. Samet son araba. İnşallah şu adamı doğru geçirmişimdir.
Bitmiyor bu araba. Bir türlü bitmiyor ya.
Bitti bitti son araba. İnşallah şu araba doğrudur ama ceza yemem inşallah. Oha doksan yedide atmış takma biri. Oh doğru. Tamam. Bu ara- en son arabada ne vardı chat ya? Hatırlayan var mı? Bu adamı reddetmiştik herhalde. Belgeleri almışız zaten. Bu inek domuz tutmuyordu herhalde. Aa, pasaport da tutmadı. Bu da tutmadı. Plakaya bakalım. X Z. Doğru. Şimdi beş tavuk. Yok. Kış, senin kışamenton yanlış. Konşimenton yanlış.
Oynadığı oyunlara bak dayı.
<laughs>
Kış, kışamento diyor ya.
Araç ağırlığına bakmadım. altı bin üç yüz altmış. Aha, ağır, araç ağırlığından da kaldın sen. Hacı reddedildin ya, yürü. Samet bitti. İnşallah eksi yazmaz yine.
Bekliyorum lobide.
Geliyorum. Ne kadar para verecek? Şuradan iyi para alsam ya. yüz altmış. İyi.
Sammoli. Big Mamas he illa.
<clears throat> Dayı bu FIFA'nın kamera ayarları neydi ya?
Kanka ben şeyde oynuyorum. Te- tele yayında oynuyorum ya. Tele yayın default hepsi.
Oh. Kurtardık.
Seni bilmiyorum ama.
Hadi Google.
Aldım save ortam çıktım.